İlk hastam benim. Hemen sinirleniyorsun. Bir de psikolog olacaksın. Aslında ben de psikolog sayılırım, biliyor musun? Sonuçta ben de tüm gün müşterilerimin dertlerini dinliyorum. Bana sırlarını anlatıyorlar. Şimdi sen doktor musun? Eğer psikoloji okuyorsanız ya da okuduysanız bunlardan en az bir tanesini daha önce duyduğunuza eminim. Eğer psikoloji okumayı planlıyorsanız da şimdiden hazırlıklı olun. Çünkü bu cümleleri ve belki çok daha fazlasını defalarca kez duyacaksınız. Merhaba, ben Nisa. Bugün sizinle psikoloji okuyan ya da okumuş olan kişilerin mutlaka daha önce bir kere bile olsa çevresindeki kişilerden duymuş olması muhtemel olan bazı cümleleri paylaşacağım. Tabii ki de diğer tüm videolarımda olduğu gibi bu videoda da anlatacaklarım tamamen benim şahsi düşüncelerim. Katılmak zorunda değilsiniz ve mutlaka zaten hiçbir zaman sadece benim söylediklerime bağlı kalmayın. Bulabildiğiniz kadar çok kişiden fikir edinin ve nihai kararı kendiniz verin. İlk olarak hepinizin tahmin edebileceği o meşhur cümle, İlk hastam benim. Bu cümleyi özellikle de psikoloji bölümünü yeni kazandığınız zamanlarda çevrenizden duyabiliyorsunuz. İnsanlar psikoloji kazandığınızı öğrendiğinde bunu size söyleyebiliyorlar. Çoğunlukla bu kişiler aile üyeleri ya da yakın arkadaş çevresi vesaire olabiliyor. Ve genelde de bunu söylerken amaç işte espriyle karışık olarak belki ücretsiz psikoterapi hizmeti alabilme umudu olabiliyor. Ve henüz siz de okula daha yeni başladıysanız ve tam olarak psikolojinin ne olduğunu, psikologların ne yaptığını hala bilmiyorsanız gülümseyerek, sessiz kalarak yanıtlamayı tercih edebiliyorsunuz. Ama böyle bir beklenti içinde olan kişilere kötü bir haberim var. Etik kuralları önemseyen hiçbir klinik psikolog yakın çevresinde psikoterapi yapmaz. Ayrıca muhtemelen o kişinin, yani komşunuz, arkadaşınız, ailenizden birisi vesaire, psikoloji okuyan o kişinin size tam anlamıyla yardım edebilmesi için, o seviyeye gelebilmesi için lisans, yüksek lisans, arkasından alması gereken çeşitli eğitimler, meslekte tecrübe edinmek vesaire derken bir 10 seneye ihtiyacı olacaktır. Yani benim önerim, eğer psikolojik olarak desteğe ihtiyaç duyduğunuzu hissediyorsanız hiç o kişinin mezun olmasını, tecrübe kazanmasını falan beklemeyin. 10 sene içinde hayatınız değişebilir şimdiden adım atarsanız. İkincisi, belki de en sık karşılaşılan durum. Ayaküstü bazı dertlerini anlatıp arkasından da hatta işte bak ne güzel sen de üzerimde staj yapmış oldun cümlesini kuran kişiler. Hatta benim denk geldiğim kişiler çoğunlukla psikopatoloji ile ilgili sorular falan da sormuyor. Genelde ilişki tavsiyesi istemek üzerine sorular sorabiliyorlar. Ama maalesef bilmiyorlar ki etik kuralları önemseyen, işini güzel yapan iyi bir psikolog hiçbir zaman doğrudan tavsiye vermez danışanına. Ayrıl, barış, boşan, evlen gibi. Çünkü psikoloğun işi değil bunlar. İyi bir psikolog doğru cevapları kendin bulabilmen konusunda sana yardımcı olan kişidir aslında. Yani sana ne yapacağını söylemez. Sadece doğru yanıtı nasıl bulabileceğin konusunda belki yol gösterebilir, yardımcı olabilir. Yani ne olur psikoloji okuyan, psikoloji mezunu arkadaşlarınıza Instagram'dan, WhatsApp'tan mesajlar atıp da tavsiye istemeyin. Ve arkasından da işte hem bak ne güzel sen de üzerimde staj yapmış olursun demeyin. Çünkü psikoloji öyle bir şey değil.
Üçüncüsü, şahsen bana sorarsanız ben bu listedeki her şeye katlanabilirim. Bu madde hariç. Ve en çok da duyduğum ne yazık ki bu yine. Özellikle de yakın çevremden. Bir de psikolog olacaksın. Sen nasıl psikologsun? Böyle psikologluk mu olur türevleri cümleler. Bu cümleyi özellikle de çevrenizdeki bilinçsiz insanlardan çok fazla duyabilirsiniz. Çünkü bu kişiler şöyle zannediyor. Psikoloji okuyan ya da okumuş olan bir kişi özel hayatında da bu şekilde davranmak zorunda. Örneğin hepimiz insanız. Bir tartışma esnasında sesinizi yükselttiyseniz, birinin sözünü kestiyseniz ya da işte onların psikologların yapmaması gerektiğini düşündüğü herhangi bir şeyi özel hayatınızda, altını çiziyorum, yaptıysanız bu cümleyi duyabilirsiniz. Sen ne biçim psikologsun? İşte çok sinirlisin. İşte şöyle de yapıyorsun, böyle de psikolog mu olur gibi gibi cümleler duyabiliyorsunuz maalesef ki. Çok merak ediyorum. Acaba bu kişiler şey mi zannediyor? Bize üniversitede hocalarımız işte topluyorlar bir amfiye, sınıfa. Özel hayatınızda nasıl asla sinirlenmezsiniz ya da nasıl her durum karşısında çok sakin ve sabırlı, anlayışlı kalabilirsiniz gibi şeyler anlatıyorlar mı zannediyorlar? Çünkü böyle bir şey yok. Bunu asla profesyonellikle karıştırmamamız lazım bu arada. Bunun tekrardan altını çiziyorum. Yani mesleğinizi yaparken tabii ki de etik kurallar konusunda çok çok hassas olmanız lazım. Bu ayrı bir konu ama hiç kimse özel hayatında da tüm bunlara mükemmel şekilde dikkat edemez. Çünkü hepimiz insanız. Hepimizin tabii ki de hataları olacak. Özel hayatımızda tabii ki de bazen sinirleneceğiz de, bazen kavga da edeceğiz, bazen üzüleceğiz de. Her zaman mükemmel profesyonellikle yaklaşamazsınız kendi ailenizdeki ya da özel hayatınızdaki insanlara da. Ve bunun beklenmesi çok saçma zaten. O yüzden çevrenizde bir psikoloji öğrencisi ya da psikolog varsa ya da benzer meslekleri yapan herhangi bir kişi, ondan lütfen hayatının her alanında 7/24 mükemmel, hassas, profesyonel olmasını beklemeyin. Bunu yapması gereken yer mesleğini icra ederkenki zaman zarfı. Ama bunun dışında herkes insan, hepimiz hata yapabiliriz tabii ki. Bunun psikolog olmakla, doktor olmakla, aşçı olmakla, veteriner olmakla ilgisi yok. Dördüncüsü, siz de ne güzel bütün gün oturup dinleyerek para kazanıyorsunuz cümlesi. Şimdi öncelikle zaten hiçbir psikolog, burada bahsettiğimiz bu arada tabii ki psikolojinin onlarca farklı alt dalı var ama klinik psikoloji biraz daha buna yatkın bir alan olduğu için söylüyorum. Hiçbir psikolog oturup da kafede arkadaşa dertleşir gibi dinlemiyor zaten danışanını. Dinlememesi lazım daha doğrusu. İdeal olan o. Bu iş zaten bu kadar basit ve temelsiz bir şey olsaydı ne psikoloji diye bir bilim olurdu, ne bununla ilgili okullar olurdu, ne insanlar gidip de senelerce bu alanda eğitimler almazdı. Hatta mezuniyet sonrasında bizim de çok muzdarip olduğumuz bir konu olan eğitimlere küçük bir servet ödemezdik. Yani bu kadar temelsiz, basit, bilim dışı bir konu olsaydı bu. Yani bu işi hakkıyla yapabilmek için bir sürü gereklilik var, bir sürü ekol var. Senelerce süren araştırmalara dayanarak ortaya çıkıyor bunlar. Bu birincisi. İkincisi ise şu, evet psikoloji mesleğini özellikle de klinik psikolojiyi göz önünde bulunduracak olursak dinlemek çok çok önemli bir kısmı bu işin. Bu neden birilerini rahatsız ediyor anlamıyorum. Örneğin şoförler de, mesleği şoförlük olan kişiler de araba kullanarak para kazanıyor. Şarkıcılar da şarkı söyleyerek para kazanıyor. Yazarlar da yazarak para kazanıyor. Yani Bir mesleğin gerekliliği de dinlemekse ve bunu daha sakin bir ortamda yapıyorsa bu neden rahatsız edici bir şey olsun? Ben bunu anlamıyorum. Lütfen çevrenizdeki psikologlara siz de ne güzel oh oturup bütün gün yan gelip para kazanıyorsunuz demeyin. Çünkü öyle bir şey değil dediğim gibi bu meslek. Beşinci madde biraz saçma gelebilir ama gerçekten ben de bunu birkaç defa duydum. Psikoloji okuduğunuzu söylediğinizde ya da işte psikoloji bölümünden mezun olduğunuzu söylediğinizde şu soruyla bazen karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi sen benim aklımı mı okuyorsun? Ne düşündüğümü tahmin edebiliyor musun gibi. Gerçekten bunu söyleyen insanlar var. Hayır arkadaşlar, tabii ki de böyle bir şey yok. Psikologlar medyum, falcı, büyücü vesaire değil. Sadece psikolojiyle ilgili dersler alan, sonrasında da işte eğitimler alan, kendini bu alanda geliştirmeye çalışan kişiler. Yani nasıl böyle bir şey mümkün olabilir Allah aşkına? Eğer bir kişi size aklınızı okuduğunu söyleyebiliyorsa bence oradan koşarak uzaklaşın. Çünkü ya dolandırıcıdır ya da Allah korusun orada başka şeyler olabilir. Özetle hiçbir psikolog tabii ki de hiç kimsenin aklını okumaz, ne düşündüğünü tahmin edemez. Çünkü doğaüstü güçlerimiz yok hiçbirimizin. Bir diğeri, benim de psikolojiye çok ilgim var. Hatta Freud'un şu kitaplarını okudum. İşte Netflix'teki şu psikoloji dizisini izledim. İşte şu dergileri takip ediyorum. Aslında ben de psikolog sayılırım gibi cümleler. Bunu özellikle de mesela bazen şeyden de duyabiliyorsunuz. Kuaför, güzellik merkezi çalışanı gibi biraz daha işte insanları mesleğini yaparken dinleyen, dinlemesi gereken gruplardan da duyabiliyorsunuz. İşte aslında biz de psikolog sayılırız ya. Biz de insanların hep bütün gün dertlerini dinliyoruz gibi. Ben bunu çok duyuyorum maalesef. Ve o an karşımdaki kişinin de hani kırılmasını vesaire istemediğim ya da yanlış anlamasını istemediğim için ne diyeceğimi de bilemiyorum. Ve genelde gülümseyip geçiyorum. Hayır, yani insanlar sana gelip de sırlarını anlatıyorlar, başından geçenleri anlatıyorlar diye psikolog olmuyorsun. Ya da Freud'un 2 tane kitabını okudun diye psikolojide tabii ki de uzmanlaşmıyorsun. Bu bütün meslekler için geçerli değil mi? Ben de mesela bazen evde kendi saçımı kesiyorum. Bu beni kuaför mü yapıyor? Ya da herkes yemek yapıyor, aşçı mı oluyor yemek yapan herkes? Hayır, yani özellikle de beden ve ruh sağlığı çok daha kritik alanlar olduğu için bu alanlarda çalışan kişilerin tabii ki de belli başlı sertifikalara, diplomalara en başta ihtiyacı var. Psikoloji okuyan biz bile yani 4 senenin sonunda biz klinik psikoloğuz diyemiyoruz değil mi? Çünkü lisans eğitiminde yüzlerce belki makale okumana, bir sürü kitap okumana, binlerce saat derse girmene rağmen klinik psikolog olmak başka bir şey. Klinik psikoloji için başka gereklilikler var. Alman gereken başka eğitimler var, başka yeterlilikler var. Türkiye'de evet sahte psikolog dolu olduğu için ülkemiz maalesef herkes çıkıp da ben klinik psikoloğum, ben psikoloji uzmanıyım vesaire diyebiliyor ama ideal olan nedir?
Olmaması değil mi? Yani çünkü her meslek için belli gereklilikler vardır. Özellikle de insan sağlığı söz konusuysa, ruhsal ya da bedensel sağlık. O yüzden bu çok çok hassas bir konu. Şakası da olmayan bir konu aslında. Herkes psikolog değildir. Herkes psikologluk yapamaz. Bu işin temel bir eğitimini alan kişiler bile çoğu zaman hatalar yapabiliyorlar. Kaldı ki siz hiçbir eğitimi olmayan bir kişiye nasıl güvenebilirsiniz? Çok riskli bir durum. Ve hepsinden öte lütfen bence bunu hiçbir meslek grubundaki kişiye söylemeyin. Çünkü bu o kişinin o meslek ünvanını elde edebilmek için harcadığı saatlerine, zamanına, senelerine belki haksızlık oluyor ve saygısızlık oluyor. O yüzden hiç kimse o mesleğin gerektirdiği bazı şeyleri yaptığı için o mesleği yapan kişi olmuyor. Bu psikoloji için de geçerli. Son olarak da en komiklerinden bir tanesi, sen şimdi doktor musun? Bunu özellikle de ben genelde belli bir yaşın üstündeki kişilerden duyuyorum. Ve şöyle de bir durum var. Bunu söyleyen kişileri genelde doktor olmadığınıza ikna edemiyorsunuz. Benim eski ev sahibim de mesela böyleydi. Asla hiçbir şekilde onu doktor olmadığına, daha doğrusu tıp doktoru olmadığına psikologların ikna edemiyordum. İlaç yazmadığına ikna edemiyordum. Yani anlayamıyordu neden işte psikoloji okuyorsun, psikolog oluyorsun, ilaç yazamıyorsun gibi. Hayır, psikologlar kesinlikle ve kesinlikle doktor değildir. Tıp doktoru değildir daha doğrusu. Doktora yaparsa tabii ki de doktor unvanı alabilir. Ama tıp doktoru asla ve asla değildir psikologlar. Psikologlar üniversitelerin fen edebiyat fakültelerinde okurlar ve lisans eğitimi süresince psikolojiyle ilgili teorik bilgiler alıp sonrasında eğer isterlerse klinik psikolojide uzmanlaşabilirler yüksek lisans yaparak. Psikiyatristler ise üniversitelerin tıp fakültelerinde okuyup sonrasında psikiyatri alanında uzmanlaşmaya hak kazanan kişilerdir. Bambaşka alanlar yani eğitim süreçleri birbirinden bambaşka. Bunun karıştırılma sebebine psikoterapistlik, yani bir klinik psikolog da psikoterapi yapabilir, bir psikiyatrist de gerekli eğitimleri alması durumunda her iki meslek grubu içinde psikoterapi yapabilir. Ama bir klinik psikolog Türkiye'de asla ve asla ilaç yazmaz. Evet, dünyanın farklı yerlerinde işte bunun örnekleri var. Bazen klinik psikologların da belli başlı ilaçları reçetelendirilmesine müsaade edilebiliyor yasal olarak. Ama Türkiye'de böyle bir şey asla yok. Hiçbir psikolog size ilaç öneremez, ilaç yazamaz, ilaç kullanmaya yönlendiremez. Çünkü bu bizim uzmanlık alanımız değil. Yani özetle psikologlar doktor değil, psikologtur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım yanlış bilinen bazı şeyler varsa düzeltilmesine bir nebze de olsa katkı sağlamışımdır. Amacım biraz daha insanların bilinçlenmesine katkı sağlamak. Eksik ya da yanlış bir şeyler söylediysem lütfen beni yorumlarda düzeltin. Ayrıca videoyu da beğenip hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve psikoloji bölümüyle ilgili sorularınız varsa da yorumlarda mutlaka yazın. Yakın zamanda bir tane belki psikoloji bölümüyle ilgili soru cevap videosu çekebilirim. Uzun zamandır çekmemiştik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.